Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on beş Ocak haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve aşk hayatımıza bakıyoruz tabii ki her zaman olduğu gibi ilk başta yeni bir aşk var mı? Valla aslında yeni bir aşktan öte daha öncesinde birlikte olduğunuz olabilir, flörtleştiğiniz bir insan olabilir. Sadece tanıdığınız, arkadaş olduğunuz bir insanla bir duygu içerisine girme ihtimalinizin bu hafta biraz yüksek olduğunu söylüyor kartlar. Bu konuda uyarılarda bulunuyor bize. Hatta şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eee... Cuma, cumartesi hani böyle bir etkinin varlığı görünüyor. Hatta şunu da söyleyelim. Eski sevgili geri döner mi? <coughs> Dönme ihtimalinin çok yüksek olduğunda açıkçası kuvvetli bir ihtimal olduğunda söylüyor kartlarımız. Ee, buna bir dikkat edelim. Hani yeni aşk derken yeniden filizlenecek eskiye dair bir şeyin gücü ortaya geliyor gibi görünüyor. Böyle bir durumda da açıkçası sizin için hayırlı ve iyi olacağına dair bir fikrimiz olacak gibi duruyor. Çünkü olursa da iyi bir etki yaratacak. Hani burada e, tanıdığınız, bildiğiniz, eskiden bir deneyimlenmiş bir şeyin tekrar gündeme gelmesi ama şu var, hani eskiden çok büyük bir aşk yaşamışsın, tekrar bir araya gelmişsin gibi bir şey değil bu. Daha böyle flörtöz bir şey olmuş ya da senden hoşlandığını biliyordun ama o dönem hiç o tarafta olmadığın bir şeyin gelişi gibi e, görünüyor açıkçası. Böyle bir durumun içerisinde de yer alabilirsiniz. Peki eski sevgili geri dönüyor mu? Evet, bakın burada onu da tekrar söyleyeyim. Cuma, cumartesi böyle bir şeyin varlığı var. Hatta eğer bu sefer gelirse çok daha aklı başında, çok daha belki de akıllanmış ya da e, gerçekten bu ilişkinin önemini kavramış bir şekilde gelecek bir ilişki gibi duruyor. Olursa da tekrar güçlü bir pozisyonda e, ortalık hani bir iyicil anlamda karışıyor gibi duruyor arkadaşlar. Kafanız bayağı bir bulanacak gibi duruyor kartlar doğru anlatıyorsa. Yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda pazartesi biraz huzursuz kalkıyorsunuz. Neden? Bir kere çok dengesiz, çok gelgitli. Hani derim ya, benim klasik lafımdır. Kalp krizi geçirmiş ekografi gibi bir ilişki durumunuz var diye. Fakat burada bunu çözümleyebilecek bir aydınlanma, bir şeyleri keşfedemiyorsunuz. Yani bu sorunun kaynağı ne? Bu sorunun özü ne? Bunu nasıl dönüştürebiliriz? Bunun kafasıyla uyanıyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Gerçekten olmuyor. Çarşamba, perşembe, e, salı bugünler bayağı bir ortalık karışık gezecek. Neden? Çünkü bir güvensizlik, özellikle salı gününe çok dikkat etmek gerekiyor. Bir güvensizlik ortamı oluşabilir, bir yalan söylenebilir.
güveninizi kıracak ya da inancınızı yitirmenize neden olacak bir davranış ya da sözle bayağı bir hani Perşembeye kadar bununla uğraşmak durumunda kalacaksınız. Sezgileriniz belki bir şeyleri anlatacak ya da bir süredir devam eden bir şeyin artık daha patlama noktasına geleceğiniz bir durum söz konusu görünüyor. Ama Perşembeden sonra bu tam tersi bir yıkıma dönüşecek. Yani olumsuz olan yıkılıp iyiye doğru bir geçiş söz konusu olacak. Belki de zamana yaymanız gereken bir değişim, bir dönüşüm enerjisi sizi tekrar eski mutlu günlere doğru dönüştürmeye başlayacak. İlişkinin bitişi, ölümü, şusu busundan bahsetmiyoruz. Sıkıntının bitişi, mutsuzluğun bitişi, anlatabildim mi? Bunları e, ön plana alacaksınız gibi duruyor. Peki iş hayatımıza baktığımızda iş, para ve kariyer konularında valla bu hafta devletti, yurt dışıydı, bunlarla ilgili çok fazla bir şey vermiyor açıkçası bize. Ama işinizle ilgili özellikle cuma gününe kadar çok ciddi sıkıntılı bir süreç yaşayacaksınız. Belki bir hani önemli bir iş peşinde koşturmak ya da iş yerinizin alacağı kurumsal bir yerdesinizdir. Onların alacağı bir karar olabilir. Hani birazcık böyle hakikaten zorlu, mücadele etmeniz gereken ama olumsuzluklar ve sınavlarla bayağı bir uğraşacağınız Perşembe gününe kadar bunlar oluyor. Ama Perşembe günü tam tersi bir ivmeyle bayağı ciddi bir toparlanma söz konusu olacak. Bayağı böyle affettiğiniz bir durumlar olacak. İşten çıkarılsanız bile, bakın açık söyleyeyim, çok ani bir iş bulma imkanıyla hemen hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İş bulmak isteyen arkadaşlar salı günü, cuma, cumartesi, pazar günü bile hatta bu fırsatın varlığını da gösteriyor kartlarımız. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on beş Ocak haftasında Akrep Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu haftanın enerjisinde, aşk enerjisine baktığımızda ortalık bayağı karışık gibi görünüyor aslında. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir, yeni bir aşk var mı? Evet, Perşembe, Cumartesi, Pazar böyle bir durum, duygu durum değişimi görünüyor. Ama çok mu sağlıklı olacak ya da çok mu iyicil bir etki olacak? Bu birazcık açıkçası havada bırakmış, netleşmemiş. Çünkü hani bir pişmanlık kartı var, bir ayrılık kartı var, bir öfke kartı var.
Çok kısa zamanda böyle hani dakika bir gol bir dediğimiz bir şeyin başlangıcı ama o başlangıç böyle hatalarla bir anda ne oluyoruz ya, bir öfke, bir şeyler anlamadığınız bir kaosun içerisine dakika bir gol bir girebilirsiniz. Hani burada da hani bir anda üç dört gün sonra ulan ne yaptım ben, saçma salak insanlarla buluşmak, hani bir şeyin peşini kovalamak zorunda kaldım gibi kendinizi fazlasıyla hayıflayabilirsiniz açıkçası. <laughs> Böyle bir saçma durum var, kusura bakmayın. Hani bazen oluyor ya, yani bir şeye bir başlıyorsun, çok etkileniyorsun, olur mu olmaz mı? iki üç gün sonra aa yok olup gidiyor kendiliğinden. Ya da yani danışanlarımdan çok görüyorum. Hani ölüyor bitiyor, seni tavlayana kadar tamam diyorsun, yok oluyor ortadan, kusura bakma <laughs> yapamayacağım diyor. Ya da böyle çok güzel başlıyor her şey iki üç gün, ondan sonra kendisi ben eski sevgilime döndüm diyor. Ya da bir yalan söylüyor, ben evliyim diyor, ben şuyum diyor falan. Hani bunları o kadar çok yaşadım ki, gördüm ki dokuz yıllık meslek hayatımda. Hani artık bana şaşırtıcı gelmiyor açıkçası. Böyle saçma bir şeyin içerisinde bu hafta yer alabilirsiniz. Umarım yanılıyorumdur. Bakın açık açık söylüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Eski sevgili geri döner mi? Bana göre bu hafta bir dönüş yok arkadaşlar. Hatta öfkeniz daha da artabilir. Daha da böyle agresif bir tutum içerisinde olabilirsiniz o insana karşı. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet gerçekten kendinizi çok yalnız hissettiğiniz bir dönemden geçmişsiniz. Ee, evet bu ilişki bir şekilde devam ediyor ama sadece varlığı var. Yani iç kısmı, o nitelik mi diyorduk biz ona Merdan, iç enerjisine baktığımız zaman orada bir eksik var, tamamlanmamış bir şey var. Hatta ve hatta kaybolan bir şeyler var. Yani bu ilişkiyi aslında tek başına yaşadığınızı çok fazla farkında olacaksınız ve bana göre, açık söyleyeyim size, bana göre özellikle salı günü akrebin bir de sezgileri çok güçlüdür. Yani size yalan söylenmesi imkansız. Aldatıldığınıza dair, arkanızdan iş çevrildiğine dair, biraz böyle gizli kapaklı işler yaptığına dair sezgileriniz sizi çok uyaracak salı günü. Havada kalacak, böyle hani gözle görülür, elle tutulur bir şey görünmüyor ama o kadar böyle hissedeceksiniz ki zaten bunu konuştuğunuz zaman ya da bunun peşine düştüğünüzde birçok şeyi anlayacaksınız. Birçok şeyin farkındalığı oluşacak. Özellikle e, Perşembe ve Cuma günü bir şeylerin ortaya çıkışı, ondan sonra o kadersel döngüdeki gerçek hataların yapılması, ondan sonra bir ayrılık fikri, bir pişmanlık, bir öfke acayip ön planda olacak. Lütfen buna dikkat edin. Yani Dikkat edilecek bir şey de yok. Sadece farkına varın ve kesmeniz gerekiyorsa kesin açıkçası. Hatta cumartesi günü hani severek ayrılalım, ben yapamam, ben böyle bir şeyin içerisinde kalamam gibi çok net ve keskin sert tavırlarınız da olacak gibi duruyor. Hayırlısı olsun diyeyim. Bu haftanın ilk linçini akreplerden yiyeceğiz gibi görünüyor. Kötü şeyler söyledik çünkü maalesef. Peki iş, para, kariyer konularına baktığımızda bir kere akademik kariyerle ilgili olabilir. Yeni bir sertifika, yeni bir belge peşinde koşturmak isteyenler Cuma günü bununla ilgili önemli, Perşembe, Cuma böyle bir haber gelebilir. Normal çalışıyorum, bunlarla işim olmaz diyenler bayağı bir sıkıntılı bir şeyler olacak. Hatta büyük işletmeler olabilir, küçük bile olsa aslında o dedikodu, o şey her türlü dönüyor. Salı gününe dikkat edin. Arkanızdan gerçekten bir şeyler çevrilecek ama sen bunu çok çabuk fark edip ortalığı karşı tarafa lan diye bunu ortaya çıkarana döndürüp ortalığı asıl onun tarafında karıştırmasını bileceksin. Hatta yazık onlara, çünkü bir akreple bu konularda uğraşmak çok da tehlikelidir. İş değiştirecek misin? Yani bence e, artık bu kararı hani kafanda bir süredir var ama bu bu hafta artık tamam bitmesi gerekiyorsa bitsin, artık yeni bir iş aramalıyım gibi bir noktanın içerisine gireceksin. Hatta cuma günü bu konuda bir fırsat çıkar. Yani iş, iş değiştirmeyi düşünmüyorsan da haklılığınla bu hafta sonu perşembeden sonra çok rahat edeceksin gibi duruyor. Çarşamba, cuma, cumartesi hatta pazartesi de olabilir. Bu hafta iş bulma şansınızın yüksek olduğunu söylüyor. Ama lütfen size tavsiyem bu konuda özellikle sessiz sedasız işinizi götürün, tavsiye ederim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.